Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'dan on numara hata Martin Baturina. Galatasaray kramponlarını asması beklenen Mertens'in yerine Dinamo Zagreb'in yirmi iki yaşındaki yıldızı Baturina'yı gündeme aldı. Afrika Foot'taki habere göre Galatasaray Baturina için Dinamo Zagreb ile ilk teması kurdu. Geçtiğimiz sezon Serie A ekiplerinden Fiorentina'nın on sekiz milyon euroluk teklifini reddeden Hırvat ekibi bu sezon artan ilgi sebebiyle yetenekli oyuncunun transferinin önünü açmak istiyor. Hırvat on numara aynı zamanda Real Madrid, Paris Saint-Germain, Bayern, Inter, Manchester United ve Borussia Dortmund gibi kulüpler tarafından yakından takip ediliyor. Bu sezon tüm kulvarlarda otuz dokuz maça çıkan Baturina altı gol, on asistlik performans sergiledi. Martin Baturina iki bin üç doğumlu, orta saha pozisyonunda görev yapıyor Hırvat milli futbolcu. Hırvat yıldız aynı zamanda Modric'in veliahtı olarak biliniyor. Dries Mertens'in yerine alınması planlanan Hırvat oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istemesi transferi kolaylaştırabilir. Son zamanlarda yıldızı parlayan Baturina Avrupa takımlarının dikkatini çekti. Henüz yirmi iki yaşında olmasına rağmen Dinamo Zagreb'in kilit oyuncularından biri olarak kendini kanıtladı. yüz elli dokuz maçta yirmi iki gol, otuz yedi gol pası veren futbolcu bu performansıyla oyundaki istikrarını ve etkisini ortaya koydu. Baturina için ilk resmi teklif geçtiğimiz yıl Fiorentina'dan gelmiş, on sekiz milyon euro artı bonuslar olan bu teklif kabul görmemişti. O tarihten bu yana ilgi arttı. Bazı İngiliz takımları da konuya ilgi gösteriyor. Baturina'nın Dinamo Zagreb ile kontratı iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Transfer markete göre değeri yirmi iki milyon euro.